Hatay'a girmiş. Ama e, tam olarak e, bir organizasyon. Şimdi öncelikle e, boyamız hakkında mı bir, biraz bilgi vermekte? E, ve e, en çok cirosunu yaptığı ülke de Fransa. E, ben aslında hani e, bugün burada böyle bir e, mesela on gün sonra saç rengi aktı, kayma yaptı. İçinde yoğun keratin ve sadece renk pigmenti var. Amonyak yok, e, herhangi bir kimyasal bir şey yok. Saça bakım yaparken aynı anda saçın e, rengini parlatıyor e, ve e, canlılığını korumasını sağlıyor.
Girdi. Şimdi boyanın en büyük özelliği, yani boya hiçbir zaman ne dağılıyor, yani nasıl diyeyim, sıvı değil, çok katı bir boya değil. Krem jeli çok çok iyi bir boya. Ee, bakım yağını koyduğunuz zaman herhangi moda tonlarında, kahve tonlarında, bakır tonlarında istediğiniz parlaklığı iddia ederim iki kat, üç kat arttırıyor.
İnternette yoktur. Yani e, bir bakım ürünlerini müşteriye sattığınız zaman e, müşteride Türkiye'de e, Avrupa standartlarında olan tek ürün. Boyamızda e, herhangi bir e, koku yoktur. Yani müşteriyi rahatsız edebilecek e, bir koku olmaz. E, o konuda müşteri memnuniyetiniz de çok önemli. Şimdi e, boya yaparken biraz açıcılardan bahsedeyim. Yani e, biz toptancıya vereceğimiz e, komisyonu, iskontayı kuaförlere bu şekilde yansıtmak istiyoruz. Dediğim gibi şimdi, e, ürün biz sürekli e, o kimyasalları soluyoruz ve e, kendimize ne kadar zarar verdiğimizin farkında değiliz. Türkiye'de insanlar da e, biraz e, yani toplum sadece mesleki açıdan değil, e, biz bayanlar mesela bir markete gideriz burada, şampuan alacağız, önce açıp e, bir kokusunu e, kokusuna bakarız. Yani güzel kokuyorsa alırız. Bizim için en önemli şey e, güzel kokması. Ama e, Avrupa'da bilinçli insanlar, eğitim almış insanlar önce içeriğinde ne olduğuna bakar. Bunların farkına varırsak, bilincinde olursak ve müşterimize o şekilde yansıtırsak bulunduğumuz, yani bu bizim hem ciromuza yansır, hem yaptığımız işe yansır, yaptığımız işin kalitesine yansır. Hakan Ayla Hanım'ın kendi e, mankenleri var, e, ekibi var.
Teknik bilgi çok önemli ama kullanılan ürün de çok önemli. Ee, gün içerisinde salonuma on beşe yakın gelin alıyorum. Sadece gelin değil, biz seksene yakın grup çıkartıyoruz salonumuzda. Çalışma esnasında <clears throat> teknik olarak bilinçli çalışmak da çok önemli. Genel olarak ben bir e, krepe tarayla iş bitirmeye çalışıyorum. Yoğun krepe yapmam gerekiyor.
Bununla açtık dip rengini. E, paket aldık, çerçeve aldık daha doğrusu vaktimiz de.
Aldım ve sağ kısma tokaladım. Sol kısmımı da alıyorum.
Ee, hoş olsun diye böyle bir şey yaptım. İçeri girip söyleyeyim. Buyurun. Evet, bu modelde şöyle... E,